Peki madem başladık, dediğim gibi otomotivden Türk Traktör en çok sorulanların arasında.
Evet, şimdi traktörü çağıralım. E, traktörde de aslına bakarsan sevgili Mine, e, Doğuş Otomotiv'e benzer bir grafik var. Bak, Doğuş Otomotiv'e çok benzer bir grafik var. altı yüz dokuzdan bin seksenlere gittiği harekette trend çizgisi. Bak buradaki sekiz ve yirmi bir günlük hareketli orta. Şunu kaldırayım. Bak şöyle ineyim. Bak. sekiz ve yirmi bir günlük hareketli ortalamaların üstünde ne güzel gelmiş. Ne zaman sekiz ve yirmi bir günlük hareketli ortalamalar kırılmış. Bak yatırımcıya şunu anlatalım. Hareketli ortalamaları takip edin arkadaşlar. Herhangi bir şeyle savaşmanıza gerek yok. Bak sekiz ile yirmi birin üstünde trend yapmış. sekiz ile yirmi bir kırdığından sonra da bakın ne yapmış? Burada destek olan hareketli ortalamalar bakın burada nasıl direnç oluyor görüyor musunuz? Özellikle yirmi bir.
Hı hı.
yirmi bire kafa atıyor bırakıyor. Kafa atıyor bırakıyor. E o zaman o zaman şimdi biz bu grafiği nasıl okuyoruz? Şöyle. yedi yüz seksen dokuz ara destek. yedi yüz seksen dokuz ara destek. yedi yüz yetmiş dokuz önemli bir destek bölgesi. Ne var yedi yüz yetmiş dokuzda? iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalaması var. Bakın buraya dikkat edin. Bu bölgede iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalamasının üstünde taban çalışması yapmış. Burada iki yüz otuz üçlere yaklaştıkça yatayda kendini dengeleyip tekrar yukarı bırakmış. Şimdi bu har- önemli hareketli ortalaması olan yedi yüz yetmiş dokuzlara doğru bir baskı alıyor. Bu anlamda benim Doğuş Otomotiv için söyleyeceğim şey şu. yedi yüz seksen dokuz ve yedi yüz yetmiş dokuz bir tepki atağını beslemesi anlamında önemli bir destek bölgesi. Eğer yedi yüz seksen dokuz ve yedi yüz yetmiş dokuzların üstünde kalabilirse Doğuş Otomotiv'de sekiz yüz yirmi yedi sekiz yüz yetmişlere doğru bir tepki hareketi görebiliriz. Hocam neden tepki dedin dersen, çünkü biz şöyle öğütlüyoruz. Düşen trend ve hareketli ortalamalara doğru oluşacak hareketlere tepki diyoruz. Ne zaman ki buradaki bu hareketli ortalama ve düşen trend geçilirse de o zaman trend başladı diyeceğiz. Dolayısıyla çok uzatmayalım. yedi yüz seksen dokuz yedi yüz yetmiş dokuz kısa vadeli destekleri yedi yüz on T L'de, bak yedi yüz on T L'de düşer diye söylemiyorum. Sakın öyle anlaşılmasın. Ama yedi yüz on T L önemli bir yetmiş sekiz nokta altı bölgesidir. Eğer siz traktörü illa bir takip edip traktörde fırsat arıyorsanız oraya doğru bir sarkma olursa bir değere yatırım yapmak anlamında bu göreceli anlamda bir fırsat olarak yorumlanabilir. Ancak yedi yüz seksen dokuz veya yedi yüz on bölgesi nereden alırsanız alın şunu bileceksiniz.
yirmi bir hareketli ortalama kırılmadıkça yukarı giden hareket, yirmi bir hareketli ortalamayı geçmedikçe güçlü bir trend disiplinini oluşturmayacaktır. Dolayısıyla sekiz yüz yirmi bir ve sekiz yüz altmış üç T L traktörün yukarı yönlü yapacağı tepkilerde dirençlerdir. sekiz yüz altmış üç ne zaman geçerse traktör muhtemelen yeni tepe, tepe hareketine o zaman başlayacaktır. sekiz yüz altmış üç geçilmedikçe sekiz yüz altmış üç yedi yüz yetmiş dokuz bandı baskılı kalabilir.